Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayatımda ilk defa VALORANT oynayacağım. Evet. Hayatımda değil de önceden bir giri, giriş deneyimlerinde bulundum. Birazcık oynadım. Sonra sildim. Niye bilmiyorum. Ama bu sefer Valorant'a başlamayı düşünüyorum. Belki videoları gelir. Beğenirseniz. Hiçbir fikrim yok. Hesap yeni bu arada. Birkaç el falan attım. Tabi tam gaz girdim. Derecesiz girmedim.
Yemedi çünkü.
Şimdi bu videoda derece, derecesiz gireceğiz. Yeni başladım. Bu arada ilk defa eğim gerektiren bir oyun oynuyorum. VALORANT haricinde eğim gerektiren bir oyun oynamadım. Eğimim çok kötü.
Aa, yok.
Eğimim rezalet. Kötü oynarsam lütfen küfür etmeyin bana. <laughs> Kötü oynarsam yorumlarda sövmeyin arkadaşlar. Vallahi yeni başladım.
İste.
Bu arada arkadaşlar oyunla ilgili, karakterlerle ilgili bir info yani vermek istiyorsanız benim bilmediğim şeyler. Çünkü ben yeni başladım oyuna ve hiçbir şey bilmiyorum. Evet, nasıl profesyonel oynuyorum arkadaşlar, görüyor musunuz?
Ben buldum şerifimi.
Profesyonel oynayışlarım. Yani oynamaya devam da edeceğim bu arada. Bırakmayacağım.
Dolduruyorum.
Eğimim bir gün iyi olacak yani, ondan eminim.
Neredesin?
Deadlock yarraydın galiba bana.
Ultin var. Yok, burada da var. Ya o Brimstone hep pikliyor ya.
Düşman kaldı.
Niye?
Spike A'da.
Bir bıç fight atmışız Reyna'yla. Aldı beni ya.
Lan map'e bakın.
Geçti geçti.
Hadi.
Ayakta kalan son oyun.
Çok iyi oynuyorum arkadaşlar.
Bak.
Anneni sikeyim.
Oh.
Uç bakalım. Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Alamıyorum lan.
Çok iyiydi.
Ya ne var ne yok aldım vallahi ya. Ben şunu alırım.
Anlamadım ne dedi, game yok. Evet. Balaboka E S'miz dedik günlük.
Günlük doz ama.
T S'mizi yedik.
Şurada biri var. Bir düşman kaldı.
Oyun gitti geldi lan bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan.
Hayır.
Kanka kutuya geçmiş olabilir ama sen bilirsin. Geçmedi. Basılı tutla şunu.
Ölme ya.
Yukarıya yukarıya yukarıya. Ha, bekle. Para. Hele.
Koş koş koş.
Yes.
Hadi hadi az kaldı.
Aldı aldı. Almadıysa orospu çocuğu.
Çöz. <laughs>
Ultim hazır.
Oğlum şu kelebek çok güzel. Ay kelebek diyorum amına karambit çok güzel.
Aga bu adam niye koştura koştura vuruyor beni ya?
Sıra sende.
Gelecekler.
Şaşkın hedef buldu.
Spike B'de düştü. Bay bay.
Adamı görmüyor, görünmüyor ki.
Ultim hazır. Ayakta kalan son oyuncu.
İyi.
Oo. Var ya şov denemesen vururdum hepsini. One tap atmaya çalışıyorum.
Siz sadece kağıt üzerinde yazan isimlerden
Fark ettim.
Ismarlayan var mı?
ibaret değilsiniz.
Sağ ol.
Ha Fate doğru yaptın lan, dur isteyeyim dur.
Birbirinizi kollayın.
Oğlum bak bu adamlar nasıl koşu koşu vuruyor, kafayı yiyeceğim bak.
Çöküyor. Çekilin yolumdan. Tam kafadan. Beşi işaretlendi. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ya kendini ya.
Bir düşman kaldı.
As ya.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Buradaki niye böyle ya?
Ses sensörü aktif.
Jet senin rankın ne? Niye?
Ben de.
Üçüncü part yazılımı.
Ya aynen öyle yazılım mazılım bir şeyler de damlıyor attı bana kalıcı.
Bariyer yerleştirildi.
Taraya taraya çık. Helal. Ne kanka öyle bir ban veriyor bana? Ban verdi.
Hile falan denemişsindir. Hile açmayı denemiş.
Ne? Yok. O hesabı sadece ben
Ya da şey.
Kaçış yok.
Ha.
o hesabı sadece ben kullanıyordum. Kimsede de yoktu. Ben öyle bir şey de denemedim.
Ya da mesela Valorant'taki hilelere meraklıysan şeyde YouTube'da falan arattığında geri sildiğinde
Keyifler nasıl? Sıkıntı var mı? İyi miyiz?
Aa yok. Hiç.
geçmişte görünüyor. Ee, herhangi başka bir oyunun hilesini de denediysen de oluyor.
B'de düşman var.
Hayır.
Dolduruyorum.
Yer gök aynağı. Uç bakalım.
E, ticket açsana oğlum. Neden hile bilmiyorum falan da.
Şaşkın hedef buldu.
Veya geçmişine yaz. Google geçmişine yaz. Valorant hile diye.
Göster gücünü Pofu.
B'de düşman var. Dolduruyorum. Hareketleri kısıtlandı.
Bu adamlar şeyde. B'de.
Oradalar akşam.
Bu arada şey ticket açabilirsin ha.
Buraya dikkat.
Şey soruyorlar. En son oynadığın maçı hatırlıyor musun veya o, o main'in neydi falan diye soruyorlar sana.
Ya hatırlamıyorum.
Bana olmuştu bir ara açtım sonra.
Oğlum sen niye buraya bundan attın ya?
Geçilmiyor.
Hacı ben şey diyebiliyorum. Kalıcı yiyince amına koyayım seksen açılmıyor. Ne bok yapıyorsan ya.
Yani belki I P, I P yedin değil mi sen?
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim, yardım edin.
Mezar sen.
I P ban yedin değil mi?
Hanka yazılım mazlım dedi, okumadım amına koyayım.
Son otuz saniye.
Büyük ihtimalle I P yemişsin.
Sikerim böyle işi dedim, çıktım sonra.
Dolduruyorum.
Hatta oyunu da sildim yeni.
Şey, hesabı hesabı şey yapmış olabilirsin.
Dolduruyorum.
Banlatmış olabilirsin yani daha hesap gitmiştir büyük ihtimalle ama I P banını açabilirsin. I P ban yediğinde başka hesap yan, yan, yan hesabına falan da giremiyorsun. <laughs>
Güzel ya bu arada. <laughs> Bir katkım yok, bir vasfım yok ama yine de kaybetmiyoruz.
Oo ben bir ulti açayım. Adamlar nereden gidiyordu lan? B'ye mi gidiyorlardı? Dur.
Saldıran başlangıcı. Şimdi
Pardon.
Oğlum. Aa.
Düşman saldıran başlangıcı.
Oh niga.
Ne görecekler ki?
Bu Jett'in bıçakları ne olmuş amına koyayım?
Gözlerini kapatalım.
Ya çok nerf geldi ona.
Ne zaman geldi?
Yeah.
Otur aşağı.
Oo, Eko ne pik.
Zorba hazır.
Adam körden pikliyor öyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aşkım ver o vandalı bana. Sonra bak aynısını yap şimdi. Tekrar sağ tık bas.
Ismarlayan var mı?
Jet droplasana.
Karanlık çöküyor.
Artık yok.
Reyna'nın E'si çok hızlanmış oğlum. Oğlum oğlum oğlum.
Düşman saldıran başlangıcında.
Ha evet evet.
Solda hepsi amına koyayım. Sol sol.
Kimse yok.
Allah'ım.
Saldıran
Allah canımı kurtardım.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum. Spike saldıran başlangıcında düştü.
seksen vurmuşum ona.
Ayakta kalan son.
Sağda sağda.
Oha! Helal lan sana. Helal. Helal la Yusufi.
Aga bu daha iyi.
Hadi bir daha.
Ya bir para gelmiyor ki ya. Para gelse vandal çekeceğim.
Hocam hesap bulmam lazım. Para yok amına koyayım ya.
Bu arada random hesap falan alma. Direkt ban yiyorsun.
Fark ettim amına
Gözlerini kapat.
Çekilişler falan oluyor kanka.
Uçuyor.
Allah Çekiliş falan oluyor. Çekilişlere katılabilirsin bak.
Ah, görüş kısıtlanıyor.
koyayım. Çocuğu.
Saldıran başlangıcında biri var.
Patlat şurayı pofu.
<laughs> Ya o ne kanka ya. Filmden yediğim vuruşa bak amına. Adam Allah bilir beş yüz kırk hertz oynuyor. Oynayışa bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna kaçar senin? O Ha.
Ben mi? yüz kırk dört.
yüz yirmi ben. Hadi Reyna. Lan adamlar Reyna.
Anam.
Saldıran başlangıcı. Görüş kısıt.
Ya oğlum.
Lan kafasına tutuyorum, nasıl oluyor bu?
Adam ölmüyor. Oğlum. Adamı duvardayken falan gövde attın ha.
O nasıl bir atıştı oğlum?
Harbi ama o nasıl? Adamın full kafasına çalıştım ben. Deadlock kanka, bir dahakine ben.
B'de düşman var. Dolduruyorum.
Hemen solumda.
Kaçış yok. Düşman yerde. Dolduruyorum.
Kur kur.
Orada. Spike'ı yerleştir.
Arka var, arka var.
Spike kuruldu.
Artık yok, artık yok.
Bariyer yerleştirildi.
Var var, bir tane daha var galiba.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikim, mermim bitmiş ya.
O da öldü, o da öldü, o da öldü.
Lan ben bella atardım ben.
Ben niye full body atıyorum lan?
Bir hayat.
Ah.
Onların cesareti varsa benim de salacak korkum.
Fade Vandal versene. Fade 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 Fade. Fade. Kaçma lan buraya.
Adam.
Arkamdaymış ya. Üf.
Aç.
Orospu çocuğu. Fade sağında lan. Sağ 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 ha.
B'de düşman görüldü.
Vur lan.
Allah ekber.
B'de düşman görüldü. Uç bakalım. Ne görecekler?
Fade vuracak Fade. Aşağı tut biraz da.
Bir düşman kaldı.
Ananı. Reyna kaçtı oradan. Sağına bak.
Spike'ımız düştü.
Dolaşmış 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 git oradan.
Spike B'de düştü.
Helalsiniz ya.
Vuramayacağım sandım var ya. Ananı sikeyim, burası kapalı.
<laughs> Kafası şart. Sağda olabilir o. One tap atamayan geç.
Açtı açtı açtı. Aşağıdan geliyor. Aşağı nereden nereye çıkıyorsun? Orada duvara tek atacak şimdi.
Arkalayınca öyle oluyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oy. O low'du. Bayağı vurdu Fade'i.
Vuramayacağım ki bak.
Son otuz saniye.
Koşuyorlar. Bravo.
Helal.
Canımı yaksa da burası.
Whoever move first is gay.
Onlar kendi başının çaresine bakarlar.
Sorun yok, ben, ben ölümüne kadar buradayım.
Şimdi böyle bir özgüven geldi biliyor musun? Lan iyi oynuyor kişi A F K kalacak.
<laughs>
Oo.
Sonra.
Ya Fade bir adam vuracaksın hadi be.
Ah diyorum.
Vur amına koyayım tara.
Ultim hazır. Ayakta kalan son oyuncu.
Oha Fade on kill diyor lan nasıl?
Oha, Beydon'un on kilo almış.
Bak A F K. Ya Reyna silah ver.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Reyna şey ver lan.
Ya ne?
Hadi bay.
Sen öldürürsen ben etraftan silah toplayacağım. Bak şimdi dostum Spike nasıl?
Yük kalmadı ki.
Yerden silah alırsam vururum bu arada.
<laughs> Onu, onu dene, onu dene.
Spike aldım.
<laughs>
Çakmayayım mı?
Çaklama. Çaklama, çaklama, çaklama. Şerefsizlik olsun.
Son on saniye. Spike yerinde.
İnfaz.
Sen de beni geçeceksin.
Aa!
Sal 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 sal. Kanka
Spike B'de düştü.
Vuramıyorum. Vuramıyorum.
Alır. Salsana.
Agalar sakin lütfen ya.
Aldım öyle.
Bir düşman kaldı.
Ya tamam Gekko. kırk yılın başı.
Oğlum harbiden <laughs> bu zamanı buluyor.
Harbi Harbi amına.
Ya kanka kırk yılın başı kill almışım. Bırak da çalayım bari.
A F K bu arada, pingi sabit. Git vur.
sekiz canım kaldı ya.
Bunların base neredeydi ama?
İpten atlasaydım direkt bunları base'e gidiyordum.
Bunların base nerede harbi? Burada değil mi?
Yo burada nerede lan bunların base'i?
Bu kesin bizi harcayacak.
Ha ortada la, ortada ortada. Şu oraya git aynen. Git öyle. Git.
Yapalım.
Sola dön, sol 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 sol.
Son otuz saniye.
Çık oradan çık. Çık oradan çık çık. Ha önünde. Solda solda solda.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Bıçak at bıçak.
Saldıranlar kazandı.
Hadi gidelim.
Tamam hadi. Keyfinize sağlık.
Evet arkadaşlar, videoda çok konuşamadım. Konuşacak bir şey de yoktu çünkü. <laughs> Ya şuna bakar mısın? beş kill anca almışım ya. beş kill ya. La beş ya beş. Rezalet. Ama tabii ilk oynayışıma da, ilk değil de. Üçüncü, beşinci oynayışıma göre bence. Çünkü bir de hiç aim oyunu oynamıyorum ben. Yani aim'im zaten rezalet ama ben zaten video dışında bu oyunu oynamaya devam edeceğim. Yani Valorant oynamaya devam edeceğim. Aim'im gelişir diye umuyorum. Beğenirseniz lütfen yorumlarda küfür etmeyin. Biliyorum aim'im çok kötü. Neyse. Ee, videoda çok konuşamadım, kusura bakmayın. Artık ne kaç dakika olur video hiçbir fikrim yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.